Manavgat Ilıca Mahallesi. 2+1 daire. Burası salon. Açık mutfak. Şura koridor. Çocuk odası. Bir banyo var burada. Şurada da ebeveyn banyosu. Da yatak odası. Şöyle bir yatak odası. Bahçeye çıkan balkon. Burası giriş kapısı. Şurada da havuz bölümü var. Şu an kapalı kışta. Yağmurlardan dolayı. Yazın şezlong alanı. Şöyle bir manzarası var.